Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Sevgili hanım kardeşlerim, bugün size Mekke ve Medine'den aldığım çantaları paylaşacağım inşallah. Hatta sizi bugün Mekke ve Medine'ye şöyle bir gezdirip dolaştıracağım Allah'ın izniyle. Yalnız tabii bunlardan evvel sizden bir ricam olacak. Lütfen kanalıma abone olun. Çünkü abone olursanız bana teşvik olur, şevk olur. Ben de videolarımı bu şekilde paylaşırım inşallah sizinle. Lütfen kanalıma abone olun. Evet, şimdi ilk önce şu çantamla başlayayım. Bu çantam ilk hacca gittiğimde almıştım. Mekke'den almıştım çantamı. Gayet güzel bir çanta. Rahat kullanışlı, fermuarlı. Bu şekilde içi de geniş. Hem feracelerimle de çok güzel kombin oluyor. Onlarla kullanmıştım. Feracelerimle kullanmıştım. Siyah olduğu için gayet güzel feracelerime yakışıyorlar bunlar. Evet, şu gördüğünüz bu çantayı da yine bunu da Mekke'den almıştım. Hatta zaten bunun üzerinde Mekke, bu tarafında da Medine diye yazıyor. Çok güzel bir çanta bu da. Buna Kur'an sohbetlerine giderken veya Kur'an kurslarına giderken de kullanabilirsiniz. İçine Kur'an-ı Kerim koyabilirsiniz. Çünkü içi gayet geniş, kullanışlı bir çanta. Güzel oluyor yani sohbetlere giderken kullanılması. Şu şekilde içi geniş. Güzel bir çanta. Yine bize ne yapıyor? Mekke rüzgarı estiriyor. Mekke'nin havasını estiriyor. Gayet güzel bir çanta. Evet, bu gördüğünüz çantayı da yine bir umre ne umresi? Hacirane umresinin olduğu yerden almıştım. Bu çanta Pakistan'da üretilmiş. Bu da çok güzel. Gayet şık bir çanta. Kullanışlı. Bu gördüğünüz yer, bu bölümü fermuarlı. Yani buraya değerli cep telefonumuzu, paramızı koyabiliriz. Fermuarlı olduğu için gayet kullanışlı bir çanta. Hem küçük, rahat, yandan kullanılabilir bu şekilde. Yine bu çantamızı da pikniğe giderken veya yazın gayet kullanışlı. Bakın bunun üzerinde Medine yazıyor bu şekilde. Çünkü bu kalın bir naylondan yapılmış. İçine her şeyi koyabilirsiniz. Şu şekilde geniş bir çanta bu da. Medine'yi gösteren. Burada yeşil kubbe var. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin memleketinden gelmiş bir çanta bu da. Evet, bu da yine gençlerimize, genç kızlarımıza bir tarafında Mekke, bir tarafında Medine yazan hem cüzdan şeklinde hem de boyuna asmalı güzel bir çanta.
Yine bu çantada yine yeşil kubbeni tasvir edilmiş boncuktan. Bakın bunlar bir öncekiler. Yani bir önce alınmış olan çantalar. Şu anda sanıyorum orada bunlardan bulmak biraz güç olsa gerek. Bu boncuklu bunlar. Her tarafı boncuklu çanta bunun. İki tarafı da boncuklu. Yine bunu fermuarlı yapmışlar. İçine gayet güzel şeyler koyup hani düşme riski yok. Bu çantada bu şekilde askılı. Hatta bu çantayı duvarınıza da asabilirsiniz. Yani oralardan geldiği için süslü, güzel duruyor. Duvarda da asılabilir. Şu küçük cüzdanlar da çok kullanışlı. Bunlar da fermuarlı yine. Cüzdan olarak kullanılır. Yine bu gördüğünüz pullu cüzdan. Bu da Pakistan yapımı bir cüzdanmış. Pakistan'dan gelmiş mübarek topraklara. Evet sevgili hanımlar. Devam edeceğim inşallah. Ben bundan sonra bu çantalardan sonra bir Mekke ve Medine'den aldığım şalları size paylaşmak istiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Şalları paylaşmak istiyorum inşallah. Onların da çekimini yapacağım. Sonra bir çekimde feraceleri paylaşmak istiyorum. Yine Mekke Medine'den alınmış, Zemzem Tower'dan alınmış, Bin Davud'dan alınmış, Tayyibe Çarşısı'ndan alınmış. İşte mübarek toprakları bize getirecek, oraları esinlendirecek bir nevi onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim çayım bile Mekke ve Medine'den gelmiştir. Seylan çayı. Orada Seylan çayı satılıyor. Rabia çayı var. O da oradan getiriyorum çaylarımı. Oradan kullanıyorum. Evet, şu gördüğünüz çanta. Bakın ne güzel işlemişler burasını. Bu da çok kullanışlı bir çanta. Bu da Mekke'den alınmış bir çanta. Bunun da iç kısmı bu şekilde. Fermuarlı. Gayet güzel kullanışlı bir çanta bu da. Fermuarını çekiyorsunuz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Gayet şık. Tabii bunları hediye olarak da getirebilirsiniz. Eş dostunuza, akrabalarınıza. Yine şu gördüğünüz cüzdan. Bu da Afganistan'dan gelmiş. Şu cüzdanın bir büyüğü. Bu da çok kullanışlı. Ben bunları kullanıyorum yani burada. Gayet güzel, pullu. Bunları bizim ülkemizde bulmak çok kolay olmuyor bu şekilde. Şu gördüğünüz cüzdanı hacda almıştım. Bunlardan çok getirmiştim. Eş dost ahbaplarımızla paylaşmıştım. O zaman çok şık. Gece düğünlerde feracelerinizin üstünde kullanabileceğiniz çok şık bir cüzdan bu. Bu sanırım Mekke'den. Bunu da Mekke'den almıştım. Bu gördüğünüz cüzdanı. Evet, bu en son umremde almıştım. Ferace üzerine kullanmaya ve düğünlere giderken, hani düğün, dernek, yemeklere giderken kullanmak için almıştım. Dışı boncukla yapılmış bunun. Gayet güzel boncukla işlenmiş bir çanta. İçine de cep telefonu koymak, O tür şeylerde kullanabiliriz. Şöyle askısı var. Böyle askılı bir şekilde kullanabiliriz. Ya da şu şekilde elimize de alabiliriz. Bunlar ferace üzerine gerçekten hani siyah üzerine güzel yakışıyorlar. Bunu da en son umreme gittiğimde almıştım, getirmiştim. Evet, bu da birkaç umre önce almıştım. Bu da oradan alınmış bir cüzdan. Bunun da iki gözü var. Bu da çok gayet kullanışlı. Bunu da kullanıyorum. Şu gördüğünüz cüzdanı da yine Mekke'den. Hatta otelimizin etrafında bazı yerler var. Oralardan almıştım. Bu da çok kullanışlı bir cüzdan. İki gözü var bunun da. Böyle iki tarafı. Hatta askısı var bunun. Yani bunu yandan boynunuza takabiliyorsunuz bu cüzdan ayrıca. Askılı bir cüzdan. Çok kullanışlı bir cüzdan bu da. Bu da Mekke'den alınmış bir cüzdan. Evet hanımlar, hanım kardeşlerim. Şu da az önce göstermiş olduğum şu yazlık. Bu çantayı yazlık olarak düşünüyorum çünkü ben. Yazlık, hani piknik alanlarına giderken omuzunuza alıp